La la la.
Hazır mısın koca adam?
Ya doğuştan hazırım.
Bu şehirdeki herkesin yıldız olma şansı var. Bizzat benim sahnemde.
Sahne büyük domuz gücüyle havaya uçmak üzere.
Yo, Humpty, you're really funny looking. That's alright, 'cause I get things cooking. Come my lady, come, come my lady, you're my butterfly, sugar, baby.
Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her.
İyi misin?
Ay evet, gayet iyiyim şekerim. Sen nasılsın?
Yıldız olmak ve 100.000 dolar ödülü almak istiyorsanız hayatınızda hiç çalışmadığınız kadar çok çalışın.
Evet, bu oldukça kötüydü.
Johnny nerede?
Burada değil.
Neredeydin?
Ben provadaydım. Çetene katılmak istemiyorum. Şarkıcı olmak istiyorum.
Nasıl oldu da senin gibi bir oğlum oldu ha?
Yani evet, şarkı söyleyebilirim ama...
Kendine güven, seni itip kakamayacaklarını göster.
Tatlım, ben geldim. Ne oluyor burada?
Korkunun sevdiğin şeyi yapmana engel olmasına izin verme. Dibe vurmanın en güzel tarafı ne biliyor musun Eddie? Gidecek tek bir yer kalıyor. Yukarısı!
Johnny, o benim oğlum.
O kadar da iyi değilmiş.
Evet, doğru, aynen.
Kıpırdayamıyorum. Çok korkuyorum.
Şarkı söylemeye başla.
Aa, affedersiniz.
Illumination sunar. Şarkını Söyle.
Neden prova yapmıyorsun?
Grup dağıldı. Çekilmez bir egomanyak olduğumu söylediler. Bunun anlamını bile bilmiyorum.